Allah. <laughs> Evet gençler, odaya hoş geldiniz. Bugün size kullandığım ekipmanları göstereceğim. Şimdi bu Fox Launchpad Pro dizlikler. Bu dizlikleri 2016'dan beri kullanıyorum. Artık böyle arkaları falan aşındı bayağı. Ama pantolonun altına giydiğim için bir sıkıntı yaratmıyor. O yüzden kullanmaya devam edebiliyorum. Burada Fox Ranger eldivenlerim var. Hiçbir özelliği yok. Ama kumaşı çok kaliteli. Başka bunu ne kadar kullanıyorum? Bir seneye yakındır bunu kullanıyorum. Burada Fox Rampage Comp kaskımız var. Şurada da yazıyor. Kask karbon değil ama ağırlığı 1058 gram mı öyle bir şeydi. Yani çok da bir fark yok karbonun ağırlığından. %100 Racecraft gözlük var. Bunun burada burunluğu var. Hatta bulalım. Bulduk. Şöyle bir burunluğu var. Takıyorsunuz ama ben hiç kullanmıyorum. Kaskın şu ön kısmına takılıyor burunluk. Kullanışlılığını biraz düşürüyor. POC'un VPD 2.0 dirsekliği var. Kullanışlı biraz. Çok da değil, rahatsız ediyor. O yüzden çok takmıyorum. Böyle şey oluyor. Kolunuzda sanki farklı bir, nasıl diyeyim, başka birinin kolu varmış gibi. <laughs>
Evet, kolun alçıdaymış gibi oldu ama hiç kolun alçıda olmadığı için anlatamıyorsun.
Evet, olabilir. Burada da Fox Pro Frame LC2 mi? LC mi? Öyle bir şey. Body Armor var. Bu üretilmiyor artık. Çok güzel olduğu için Berat abimden aldım.
Peki gerçekten koruyor mu?
Berat Şahin. Bu mu? Bu koruyor ya.
2 saniye giy bir. Deneyelim.
İçinde de şöyle şeyler var. Bunları da göster.
Şu koruyor mu deneyeceğiz.
Ne yapacaksın?
Küfür edeceğim. <laughs> Kötü sözler söyleyeceğim. Bakın koruyor mu? Kötü armor.
Ama sonuçta darbe yiyorsun ki. <laughs> Arkaya vur, arkaya. Arkada hiçbir şey olmuyor. Önemli olan arkayı korumak zaten. Bu sadece göğüs kafesini koruyor. Şimdi kullandığımız ekipmanlar bu kadar. Bir de forma, pantolon falan var. Onları göstermeye gerek yok.
Niye?
Videoyu çekerken <laughs>
Tamam, devam et.
yeni sweatshirt'üm geldi. Şimdi gençler, içeriden şu formaları falan aldık. Böyle giydiğim formalar. Üzerlerinde bunların hep kaza lekeleri oluyor. Bakın mesela Third Eye'ı çekerken düştüğüm kazada omzumda kalan leke. <laughs> Bu onun pantolonu. Formaların çok bir şeyi yok. Formalar bildiğiniz forma kumaşından uzun kollu şeyler.
Bu pantolonlar, bunları giyiyorum. Yani çok hardcore süreceğim zamanlar mı diyeyim. Aslında hiç alakası yok ya. Canım ne zaman <laughs> isterse o zaman bunları giy. Bunların cebi olmadığı için giymek biraz üşendiriyor adamı. Şöyle bunların içinde kaydırmayacak yerler var şöyle. Lastikli. Burasına koruma yapıştırılıyor. Hatta o da şurada.
Yatağımın altında ne var videosu. Gelsin mi?
Bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Bacağınızın kenarlarını koruyan bir ped oluyor burada. Neyse, bunlar da öyle. Kumaşın şuraları işte esnek tekrar. Buralarında elastik şey var. Kendisi çok sert ve kalın. Bir de Trolley'nin pantolonu değil, şortu var. En kullanışlısı bu. Bunun kenarlarında cepleri var. Kıçında cebi var. Burasında cebi var. Bu diğer ikisinin pantolonlarının cebi yok. O yüzden genelde bunu giymeyi tercih ediyorum. Böyle. Başka ayakkabı var. Ayakkabı sponsorumuz olmadığı için <laughs> sponsor olmadığı için bu şekilde kaplı. <laughs> Neyse. Bilen biliyor ayakkabıyı. Sweatshirt'ü de reklam yapmak için kapattık. Bu adamlar bana ayakkabı falan yollamıyor. En son bunlarla süreceğim. Sırf reklam olmasın diye. Bundan sonra size reklam reklam yok. Fox'a reklam var. Zaten gelmiyor Türkiye'ye. Yani Fox'un kendi sitesinden alışveriş yapamıyorsun. Bunları Google'dan falan alabiliyorsunuz ama. Neyse, bu odada bisikletler duruyor. Bu benim bisikletim. Dirt jump biliyorsunuz. Bu abimiz Emin'in bisikleti. Reis şu an kameramanlık yapıyor. Ona bir destek aboneliği yollayın. Ne yaptın lan? <laughs> Yol koyamıyoruz. <laughs> Adama reklam yaptık, reklamı banladı.
Evet. <laughs> Bir daha yap.
<laughs> Neyse. Abimize gidin, abone olun. Burada dirt jump kaskı var. Emin Reis buna modifiye yaptı. Boya modifiyesi.
Aynen.
<laughs> Custom paint kask. Bu da eski kaskım. Reisler, size kaskı niye değiştiğimi göstereyim. Bak. Her yeri açıldı. Kask artık çürüdü ya. Tozlandı mozlandı. Şu arkası markası düştü. Öyle, bu da One Industries Gamma Regime kask. Bunun da mipsi falan vardı. Bayağı kaliteli bir kask. Ama artık reis emekliye ayrıldı. Orada da şurada da benim ödüllerim var. En sevdiğim ödülüm orada gördüğünüz maske. İkinci olduğumda vermişlerdi. Saçma sapan bir ödül. Niye verdiler? <laughs> Maskeyi ne yapayım bilmiyorum. Bu tarafta da bisiklet var. Downhill, bunu görüyorsunuz. Size bir göbek sesi.
Bakın fren durdurma taktiği. Herkes bilmez.
El freni.
Bunu da gösterelim. Böyle.
Bunu da göstereyim.
Emre Reis'i de gösterelim merak edenler için.
Demolition. Kamyon.
Bunun freni yok. Duvara aşındırma.
Şöyle duvarda patinaj çekip böyle aşındırıyorsun.
Evet, şimdi manyak gibi yatağın altını merak eden varsa diye yatağın altını da bir açacağız.
Bonus clip. Bu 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 bu. Bonus clip.
Bitmin'in pompası. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Üzerinde AMS var. Bakın. AMS bu işe yarıyor sadece gençler. Eski gidon boğaz falan var. Dirt jump. Böyle. Evet, yatağı açıyoruz. Büyük sandık.
Yatak açılışına hoş geldin.
<laughs> Yatağın altında ne var? 26 lastik var. Yukarıdan başlayalım. Continental Derkaiser. Altında,
Bu 26. Ha.
evet. Onun altında Blackjack var. 26. Aa, o 27,5 olabilir. Emin değilim.
26 diye biliyorum ben. Mert'in lastiği değil mi?
Evet.
26.
Onun altında Kenda bilmem ne bir şey.
Kenda ne lan bu?
Dirt jump lastiği. Kenda Kniption.
Kendi Kniption var. NS Bikes'ın özel olarak ürettiği oval jant çemberi var. Bir de Demolition olduğunu tahmin ettiğimiz bir tane BMX jant var. Bu kadar.
Evet. Red Bull'lar var. 2 paket.
İki paket. İki tane.
Yanında POC dizlik var. Motocross dizliği. Bunu satıyorum. İsteyen yazsın. Insta'dan yazabilirsiniz. Fiyatı miyatı yok. En iyi teklifi veren alır gider. 5 lira.
Best offer.
Ne?
Best offer.
5 liradan başlıyor. Insta'dan teklifleri yapabilirsiniz. Bu ayın 20'sine kadar. 20 Ocak'a kadar en yüksek teklifi veren POC dizliği alır. Ama o large mıydı? X large mıydı? Neydi?
Yazarsınmış.
Large.
Large.
Burada da Fox'un böyle bir büyük dizliği var. Az önce gösterdiğim pantolonu giyince içine giyebiliyorum. Normal pantolon içine sığmıyor. Burada elcikler falan var şöyle. 3T'nin, Ergo'nun öyle elcikleri var. Başka yedek parçalar var. Normal. Dolu buralar. Dişliğim var. Başka gergi var bir tane. Gerginin metali.
Böyle küçük küçük parçalar var. Yarış numaralarım var. Duruyorlar böyle. Motor yağı var.
<laughs> Herkesin yatağın altına mutlaka almalı motor ya.
SLX fren var.
Hayır, SLX değil.
Modifiyeli Sex yazıyor üstünde. Fren kolu var bir tane. Şöyle.
<laughs> Sadece kol ama.
Aynen.
Bir dakika lan. Onun koluna ne olmuş?
Bunun içini değiştirdik.
Şu an sağlam mı?
Hayır. <laughs> Bu şu an bomboş bir şey <laughs> ama duruyor.
Nereye gitti içi?
Ömer de bize bunu verdi.
Anladım öyle.
Anladın mı? Magura kırık kol var. Hiçbir zaman işe yaramayacak şeyler olsun ama duruyorlar. Şöyle <laughs> kaliperler <laughs> sağdan soldan gelmişler, birikmişler burada. Bir tane Saint, bir tane Z var.
Ne var? Saint var.
Bir tane de Deora mıydı bu? Aynen.
Seri dışı devre. Yok, bu devre.
Direkt Deora var bir tane. GoPro yapışkanı var bir tane. Böyle garip garip şeyler var işte. Alyans seti var. Bir de Torque alyans seti var. Akort anahtarı var. Kelepçeler var. 26-27,5 iç lastik var. Burada Gambler'ın ayarlı headsetleri var. Açılı. Şunun içinde fren yağı var. Shimano.
Getirden söyle.
Aynen. Getir'den Shimano yağı var. <laughs> Başka? Böyle yine küçük küçük parçalar var. Çok bir şey yok. Şurada mesela yine gergi parçaları falan var. Şunun içinde de mesela Z var. Böyle. Bunlar kırılan parça. Yani şey ya. Bakın. Şuradan kopmuş. Bisikleti alınca masraf bitiyor gibi duruyor ya işte. Bunların birikme sebebi <laughs> yenilerinin bunların yerlerine geçmesi. Neredeyse burada bir bisikletlik para da duruyor herhalde. Bakalım başka ne var? Başka da çok bir şey yok ya. Teller falan var şurada.
Tel, tel başı, bali.
Sonsuz tane tel var. Böyle işte gidonu da buraya sallayalım. Yakında Downhill'in tanıtımını da yaparız diye düşünüyoruz. Bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın.